Aha geldi benim çocuğum. Bismillah, ne oldu? Niye korktun?
Hemen oradan bana da takar mısın?
<laughs> Mikrofon.
Onu ben takmak istedim çok.
He, hoş geldin yavrum. Ne yaptın, dişin ne oldu?
Çekilmedi.
He. İyi gidi. Bana telefon açtı da dua etti ya yavrum benim ya.
Dolma getirdik.
Yaprak mı dolma mı?
Yaprak. Bana da taksana anneanne.
Tamam, birini sana takalım.
Çalışıyor mu?
Hı hı. Konuşmaz.
Ne? Merhaba.
Sevcan abına taksana az gel.
Çok iyi geliyor mu ses?
Çok iyi geliyor. Gümbür gümbür hem de. Elimde kaldı yazık. Çiçeklerimle mendil.
Telefonunu değiştirdin mi anneanne?
Telefon da değişti ya. Mikrofon var artık, hem telefon var.
Şimdi ses çok iyi geliyor mu?
Evet, şimdi ses çok iyi geliyor. Geçelim şeye.
Duyabiliyor musun oradan?
Tabii.
Merhaba.
<laughs> Yavrum.
Aa, biraz daha suya koyabilirsin bunu.
Suya mı koyduydun?
Ben suya koydum da.
Şey böreği yapıyorum. Sen biliyor musun yufkadan yapıldığını? Islatılıp da. He? Kuru yufkadan, kuru. Bundan yaptım.
Şey, elleyen arıyorum. Şey,
Ne? Büyük leğeni şeyden getir. <laughs> Büyük leğeni kuru ama buna ha büyük leğeni
Tencerede de koyabilirsin.
Ver oradan. Ver tencere.
Anneanne biz suya koyduk dolmayı.
Koymuşsun da annen gene koymak istiyor.
Ne?
Annen gene koymak istiyor.
Ne? Anne niye koymadı?
Çıkmamıştır.
Ne?
Çıkmamıştır diye, çıkmamıştır. Kızım şeker getirdin mi? Tamam.
Ben bir şu ileride buraya ses gelir mi?
Evet, onu alalım. Mikrofon çekiyor.
Ben şimdi
Ha, iyi.
Prensi seviyordum. O zaman ses geldi mi size?
Gelir. <laughs> Ver o zaman sen. Ben mikrofonumu devralayım. Evet, eğlenceli de bir şey oluyor bu arada. Kızım kaç lira verdin şekere?
Hayır, kahve aldım.
Önce patatesi pişirsin de. Oraya biraz yufka daha şey yaptıydım.
Bu patatesi çok sevmişler. Yani sevmeyen de yok gelsin. İndirimdeydi bu. Hangisindeydi indirimde?
Ana bundan kopartabilir miyim?
Şey yapacağım ben, havuna yapayım ben.
Abi bunu ben yiyeyim.
Ondan değil de başka vereyim.
Tamam.
Buradan yiyecek mi? Ha, ıslayayım mı? Kuruyu.
Evet, bununki gibi.
Bunun gibi mi?
Aha.
İyi o zaman dur.
Gibi. Al bakayım küçük öyle tadı nasıl.
Al.
Evet, çok güzel. Ana bundan bana yapar mısın?
Bak ondan sana şimdi ha bundan yapıyorum bak.
Yok yok. Sadece bundan yapabilir misin?
Sadece olmaz yavrum ya.
Hadi hadi. Bir kere.
Ya çiğ değil aslında o da.
Olmaz, bir şey olmaz.
Çiğ değil değil de. Yani hazır şeyini yapmışken. Hey.
Bir şey olmaz, bir kere.
İyi o zaman ben diğerini yapmayayım. Az. Şunun kenarlarını da ıslayayım. Biraz daha ıslanacak kenarları kalın kalmış. Sonra sadece şunu yapayım ben. Bu. Şunu ziyan etmemek benim amacım şimdi. Suyu da döktük.
Al örtünün altını işte. İşte yaptım. <laughs> Yüz yumuşak değil mi?
Evet.
Nasıl mutlu oluyor görüyor musunuz? Yavrum benim. Biz de hem akşam yemeği yiyecek, <laughs> yiyeceğiz. Biri bana yazmış ki Esra abla öbür eski videolarını izliyorum. İstanbul şivesi konuşuyorsun. Şimdi niye İsmet şivesi konuşuyorsun <laughs> diyorlar. Ya körle kalkan şaşı kalkarmış. Körle yatan şaşı kalkarmış. İşte o beni alıştırdı. Yani aslında ki bizim Giresun'da hep böyle konuşuluyor. Geleyim, gideyim, edeyim, vereyim. Ama tabii ki ben İstanbul'da yetiştiğim için orada o dilleri konuşuyordum. Ama sonra değişti. Buraya tekrar gelince değişti. O da tabii ki benim de içimden gelmesi olmazdı. Benim de içimden geleyim. Rahat olayım. Daha rahat, kısaltılmış şiveyle daha rahat olayım. Kağıt yok. Kağıt koyacaktım altına, yok. Bacım burası merhumiyet, <laughs> merhumiyet, marhamiyet. Yok, merhamiyet, merhumiyet değil. Burası mahrumiyet bölgesi ha. Mahrumiyet bölgesi. Yani şey yok. Market olmadığı için, yakında market olmadığı için.
Efendim. Ne?
Babasıyla tanem konuşuyor. Evet.
Ey. He.
Ya o balık almıştı da.
Hı.
Ondan sonra şey diyor. Ay sen patates kızarttın değil mi?
Dur.
Balık almıştı da radyo evde diyor. Kokmayayım da diyor.
He.
Deniz kenarına gidelim diyor. Orada yapalım diyor. Normalde akşam yapacaktık. Evde yapacaktım ben ona.
He. Ama desene ya şey yapıyoruz diye.
Yani
Bak börek de sardım.
hazırlamış ya.
Gelsin burada yapayım.
Hı?
Gelsin burada yapayım.
Vallahi evde kokmasın diye.
Tamam gelsin burada yapayım. <laughs> Bak ben gene de yüreğim benim şey barışmış olur.
Tabii.
Benim yüreğim çok yufka. Evet. Bir de bir daha geri dönüş, yani geriye dönük bir şey daha konuşmuyorum. Mesela o güne ait biriyle şey miyim? Zaten eğer yüreğim onu affedecekse kabul ediyorum ya da çağırıyorum. Affetmeyecekse zaten çağırmıyorum. Ama o kişiyi, hangi kişi olursa olsun darıldığım mesela. Ama o kişiyi çağırdıktan sonra da geçmişe dönük hiçbir şey anlatmıyorum. Hiçbir şey, bu niye böyle oldu, bu niye şöyle oldu hiç de demiyorum. O yüzden bazen işte İsmet geldiği zaman da kızıyorsunuz, hiçbir şey sormuyorsun, yani hesap sormuyorsun. Gerek yok. Yani o şeyi daha o an evime gelmiş, misafirim olmuş, açmaya gerek yok o an. Neyse canlarım, ben sizleri öpüyorum. O da geldiği zaman kendini çektirirse çekerim. Gelir mi bilmiyorum, geleceğim demiş. Gelirim demiş. Hamsi getireceğim demiş. Hamsi aslında çocukları şeye götüreceklerdi. Deniz sahiline de. Ben de dedim yani buraya gelin. Hani çocuk üşür diye orada şey yaptım. Bunlar da çocuklarsız gitmiyor. Çocuk, çünkü çocuk onlarsız diye bir şey yedim mi boğazımdan geçmiyor diyor.
Erkan da diyor bunu şey de diyor doğru, anne için öyle, baba için bilmiyorum. Baba duygusunu bilmiyorum ben. Baba olmadığım için, <laughs> anne olduğum için. Neyse canlarım, bak burada da benim bak bak Azay. Anam, anam, anam çiçeğim. Kızlar gelmiyor musunuz? Çiçeğim, çiçeğim, beni bekliyor gözlerimin aynası çiçeğim, çiçeğim. Av çaydanlığı getirin de haydin. Neyse ben sizleri öpüyorum, Allah'a emanet ediyorum. Ay. Hoşça kalın, görüşürüz gene akşama. Bakalım bunu da şey, ay ayağım, şey diz kapağım. Bakalım nasıl olmuştur, gümbür gümbür olmuştur değil mi? Öyle gelmek istiyordum zaten ben. Kaç gündür uğraşıyordum. <laughs>